Japonya'da yaşayan avuç içi kadar bir topluluğun, yani sadece üç bin kişinin binlerce yıllık bir imparatorluk mirasını sırtlayarak dünyanın en büyük ekonomilerinden birine kafa tutmasını hiç düşündünüz mü? Bugün Uygur halkının o derin tarihinin günümüzdeki bu zorlu mücadeleyi nasıl şekillendirdiğine yakından bakacağız. Gelin şu zaman çizelgesine bir bakalım. Uygurların bugünkü mücadelesi aslında çok yeni ama kendileri inanılmaz eski bir halk. Düşünün, milattan önce üç yüzlerde, yani daha Roma İmparatorluğu bile tam zirvesine ulaşmamışken onların adı Çin yıllıklarında geçiyordu. Sadece bu da değil, yedi yüz kırk dört yılında kendi güçlü imparatorluklarını kuracak kadar organize olmuş bir halktan bahsediyoruz. Şimdi isimler çok önemli. Uygurlar kendi vatanlarını Doğu Türkistan diyor. Fakat bin sekiz yüz seksen dörtteki Mançu istilasından sonra bölgeye Çince yeni toprak anlamına gelen Sincan adı verilmiş. Bakın bu ismin kendisi bile aslında bir egemenlik ve tarih anlatısı taşıyor. Ve işte bu alıntı Uygur medeniyetinin ne kadar köklü olduğunu tek bir cümlede özetliyor resmen. Düşünsenize, Avrupa matbaayla tanışmadan yüzyıllar önce Uygurlar kitap basıyordu. Bu tarihçi Laszlo Rasonyi'nin tespiti. Onlar sadece savaşçı bir halk değildi. Matbaadan müziğe, tarımdan edebiyata, Orta Asya'da bin yılı aşkın bir süre kültürel bir merkezdi. İşte o binlerce yıllık zengin miras bugün çok ama çok farklı bir sahnede Japonya'da bir var olma mücadelesi veriyor. O görkemli tarihten günümüzdeki o küçük ama bir o kadar da kararlı sese, yani Japonya Uygur Derneği'ne geçiyoruz şimdi. Bu rakam gerçekten inanılmaz değil mi? Japonya'daki Uygurların sayısı yaklaşık üç bin kişi. yüz yirmi beş milyonluk bir ülkede bu sayı istatistiksel bir hata payı kadar neredeyse. İşte bu bir avuç insan, dünyanın en büyük ekonomik ve siyasi güçlerinden birini etkilemeye çalışıyor. Bu söz, Japonya Uygur Derneği'nin kararlılığını ve bu mücadelenin onlar için ne kadar hayati olduğunu aslında tek başına anlatıyor. Sayıları az olabilir evet ama seslerini duyurma konusundaki inançları ve azimleri inanılmaz derecede güçlü. Peki bu kadar küçük bir grup Japonya gibi bir devi etkilemek için ne yapıyor? Nasıl bir yol izliyorlar? Gelin şimdi onların stratejilerine, yani bir nevi lobicilik oyun kitabına bakalım. Aslında iki kollu bir stratejileri var. Bir yanda erişim dedikleri yol var. Yani kapalı kapılar ardında politikacılarla, bürokratlarla yüz yüze görüşüp onları ikna etmeye çalışıyorlar. Diğer yanda ise ses var. Yani sokağa çıkıp gösteriler düzenleyerek, medyayı kullanarak kamuoyu baskısı yaratmaya çalışıyorlar. Yani biri fısıltıyla, diğeri çığlıkla ilerliyor. Ama tabii bu stratejileri hayata geçirmek kağıt üzerinde göründüğü kadar kolay değil. Şimdi Japonya Uygur Derneği'nin hedeflerinin önünde duran o devasa engellere bir göz atalım.
Bakın, en büyük engel şu: Japonya ekonomisi Çin'e göbekten bağlı. Bu alınan her siyasi kararı doğrudan etkiliyor. Üstüne Japonya'da insan hakları ihlallerine yönelik doğrudan yaptırım uygulayacak özel yasalar da yok. Bir de iktidar koalisyonunda Çin'le iyi ilişkileri savunan partiler var. Ve tabii ki en temel sorunlar, oy hakları yok, nüfusları çok küçük ve paraları inanılmaz derecede sınırlı. Bütün bunlar bir araya gelince karşılarında aşılması çok zor bir duvar beliriyor. İşte bu tablo Japon siyasetindeki o karmaşık dengeyi çok net gösteriyor. İktidardaki büyük parti L D P'nin içinde Çin'e karşı hem sertlik yanlıları var hem de aman ticaretimiz bozulmasın diyenler. Ama hükümette kalabilmek için Çin'le dostane ilişkileri savunan Komeito Partisi'nin desteğine muhtaçlar. E bu durumda L D P Çin'e karşı nasıl net ve sert bir tavır alabilsin ki? İşte bu tam bir kilitlenme durumu. Bu kadar zorlu bir siyasi ortamda bile bazen tek bir lider, sadece tek bir kişi tüm denklemi değiştirebiliyor. Şimdi beklenmedik bir olayın, C U D'ın çabalarını nasıl alt üst ettiğine bakalım. O lider eski başbakan Shinzo Abe'ydi. Abe, C U D liderleriyle defalarca görüştü, Uygur meselesini uluslararası toplantılarda bizzat dile getirdi. Onun bu desteği, bu küçücük gruba normalde asla ulaşamayacakları bir meşruiyet ve en üst düzeyde erişim imkanı sağladı. Ancak Abe'nin suikasta kurban gitmesiyle her şey bir anda değişti. Yerine gelen başbakan Kishida, daha muğlak, daha belirsiz, Japon tarzı dediği ve aslında Çin ile ilişkileri bozmamaya odaklı bir politika izlemeye başladı. Bu, C D U D için sadece güçlü bir müttefikin kaybı değildi, en tepeye açılan kapının yüzlerine kapanması demekti. Bu grafik, mücadelenin ne kadar adaletsiz olduğunu acı bir şekilde gösteriyor. C U D'ın bir yılda toplayabildiği tüm tanıtım bütçesi, tek bir dev şirketin iktidar partisine yaptığı bağışın üçte birinden bile az. Amerika'daki büyük lobi gruplarının harcamalarıyla kıyaslayınca ise yani adeta okyanusta bir damla. Sonuç olarak bütün bu hikaye bizi tek bir gerçeğe getiriyor. Bir diaspora grubunun etkisini belirleyen en temel faktör kapasite. Peki nedir bu kapasite? Çok basit. Oy kullanabilen kalabalık bir nüfus ve bu nüfusun getirdiği ciddi bir finansal güç. Bu ikisi olmadan sesinizi duyurmanız neredeyse imkansız hale geliyor. Peki, tüm bunların sonunda aklımıza şu soru takılıyor. Bir diaspora topluluğu için hangisi daha ağır basar? Arkalarındaki binlerce yıllık görkemli tarih mi, yoksa modern dünyanın soğuk, pragmatik siyasi ve ekonomik gerçekleri mi? İşte bu, Uygur diasporasının her gün yüzleştiği ve cevabı hiç de kolay olmayan bir soru.